Şimdi bu dersimizde servo motor nasıl çalıştırılır ona bakacağız. Yine servo motor P W M sinyaliyle çalışan bir motor arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Böyle bir proje oluşturdum P W M iki servo diye. Ee, şimdi herhangi bir clock e, timer ikiyi seçiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir timer seçiyoruz. Daha sonra clock source'umuzu seçiyoruz. Internal clock diye e, seçiyoruz. E, şimdi burada biraz frekans ayarı yapmamız lazım arkadaşlar bizim. Yani prescaler ve counter period A R R değerimizi ayarlamamız lazım. Peki bunu neye göre ayarlayacağız arkadaşlar? Çalıştıracağımız motorun datasheet'ine bakmamız lazım arkadaşlar. Bizim kullanacağımız servo motor bu arkadaşlar. Bende bu servo motor var. Bu servo motorun arkadaşlar özellikleri burada datasheet'inde yazar, bütün özellikleri, boyutları, nasıl çalıştığına dair e, e, özelliklerin hepsi datasheet'inde yazar arkadaşlar. Datasheet'i açıp okuyabilirsiniz siz de kullanacağınız e, servo motorun. E, genellikle elli hertz'e çalışır ama yine biz bu datasheet'i bir okuyalım. E, ağırlığı yazmış, boyutları yazılmış, verebildiği tork yazılmış. E, daha sonra e, operation speed yani çalışma hızı, işlev görme hızı diyebiliriz. E, bu verilmiş. Hangi voltaj aralığında çalışıyor o verilmiş. E, daha sonra arkadaşlar kablolama yapıları verilmiş. Hangisi neye denk geliyor diye. Gördüğünüz gibi turuncu kablomuzdan P W M sinyalimizi vereceğiz. Kırmızı kablomuzdan gücümüzü, kahverengi kablomuzda ground'u temsil ediyor, yani toprak. elli hertz'e çalışıyor. Yani yirmi milisaniye bir periyodu var. Duty cycle'da çalışma aralığı, duty, çalışma aralığındaki duty cycle'da da bir ve iki milisaniye arası. Sıfır pozisyon için bir buçuk milisaniye <clears throat> lik bir duty pulse süresi olacak. doksan derece için iki milisaniyelik bir pulse süresi olacak. Eksi doksan derece için de bir milisaniyelik bir pulse süresi olacak. Yani bu arkadaşlar şuradan hesap makinesini açarsak bir ya da hesap makinesine gerek yok. bir milisaniye, şurada iki milisaniye yüzde ona denk geliyor doksan derece için. bir milisaniye yirmi milisaniyenin yüzde beşine denk geliyor. bir buçuk milisaniyede yüzde yedi buçuğuna denk geliyor arkadaşlar. Ona göre biz de e, duty cycle'ımızı yüzde beş, yüzde yedi buçuk ve yüzde on oranında ayarlamamız lazım. Yine gelelim Cube I D'mize. Buradan neydi arkadaşlar? E, Clock Configuration'a geliyoruz bakmak için. seksen dört megahertz'likte yine A P B bir timer clock'umuz var. Pinout'umuza geliyoruz arkadaşlar. Buradan prescaler ve counter period'lerini ben önceden ayarlamıştım ama sizin için bir daha ve hesaplayalım. seksen dört Megahertz'imiz var şimdi. Bunu ben elli hertz yapmak istiyorum. elliye böldüm o yüzden. Ne çıktı? bir milyon altı yüz seksen bin hertz. Yani bizim e, prescaler ve A R R değerimizin çarpımı bin altı yüz seksen, bir milyon altı yüz seksen bin hertz olacak arkadaşlar. Onu da ben şu şekilde ayarladım. bin altı yüz seksen ile binin çarpımı olarak. Eksi birleri zaten neden koyduğumuzu biliyoruz. Çünkü işe, e, mikro denetleyicinin içinde otomatik zaten artı biri var. Bunun eksi birini çıkarmamız lazım. E, daha sonra N V I C ayarından gelip enable'da ettikten sonra kesmeyi arkadaşlar Ctrl S'e basıp e, kaydediyoruz ve main C dosyamıza geliyoruz. Yes diyorum. Yine arkadaşlar e, şey e, neydi? User code begin ikiden ve user code end ikinin arasına her şeyden önce P W M sinyali oluşturduğumuzda yapmamız gereken şey neydi biliyorsunuz? E, P W M sinyali başlatmak. Onu da nasıl yapıyoruz? Hal tim P W M start deyip bunun handler'ını yazıyoruz H T M iki ve hangi kanalı kullandığımızı yazıyoruz. Tim channel iki diye arkadaşlar. Şimdi bir de bir duty cycle'ını ayarlayalım ve e, motorumuzu hareket ettirelim arkadaşlar. Ne yapıyorduk? İki tane alttan tire hal tim set control space yapıyorum, bana seçeneklerim açılıyor. Set compare diyorum arkadaşlar. Yukarıdan şurayı kopyalayacağım hızlı olmak adına. Bunu kopyaladım. E, ve buraya da arkadaşlar bizim C R R değerimizi giriyoruz. E, compare değerimizi giriyoruz arkadaşlar. O da neydi arkadaşlar? Nereden hesaplıyorduk? E, şuraya gelelim. Yani duty cycle'ımızı yazacağız şimdi. Duty cycle'ımız C C R değeri bölü A R R değeri arkadaşlar. Şimdi ben yüzde beş, yüzde yedi buçuk ve yüzde onluk bir duty cycle istiyorum. Bunu nereden ölçtüm? Daha demin şuradan hesapladık arkadaşlar. Ee, yani mesela nereden hesapladık? iki bölü yirmi dedik. Şuraya da yazayım. Kafanızda karışmasın. Şunu şuraya alayım. Bunu buraya alayım. Bunu, bunu değil. Ee, şunu buraya alayım. Aynen. Bunu buraya alayım. Şuraya yazalım. Ee, ne demiş arkadaşlar? sıfır derece için ya da basitinden başlayalım, kafanız karışmasın. doksan derece için iki milisaniyelik bir puls. Şimdi iki milisaniyelik bir puls arkadaşlar yirmi milisaniyenin içinde neye denk geliyor? bir bölü on. Yani yüzde onluk bir kısma geliyor. Ee, e, yüzde onluk bir duty cycle'ım olacak.
yüzde onluk bir duty cycle olacak. Bunun için peki yüzde onluk bir duty cycle için tekrardan şuna denk gelirsek duty cycle için bizim A R R değerimiz kaç? Bunu buraya alalım. Bizim A R R değerimiz kaç arkadaşlar? bin. Doğru mu? Duty cycle'ımızın kaç olmasını istiyoruz? yüzde on olmasını istiyoruz. Doğru mu? Böyle yanlış yazmışım. Duty yazmışım. Duty cycle istiyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Demek ki bizim C C R değerimiz ne olacak? yüz, yüz olacak arkadaşlar. Bu şekilde hesaplıyoruz. Ve e, yüzde onluk bir duty cycle için yüz değerini buraya veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde yüzde onluk bir duty cycle elde etmiş olduk. Şöyle bunu çalıştıralım e, ve motorumuza gönderelim. Şöyle bağlantılar içinde ne yaptık? E, biz bunu oluşturunca arkadaşlar timer ikinin channel ikisini kullanınca bize P A bir pinine P A bir pinine e, P W M sinyali oluşturmak için atadı Cube I D otomatikman. E, yes diyorum ve kodumuzu atıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu çalıştırmadan önce diğerlerinin de hesabını yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle küçük bir tablo oluşturdum. Pozisyon sıfır için pozisyon sıfır için e, bir buçuk milisaniyelik bir e, beş volt göndermemiz lazım. Yani yirmi milisaniyede bir buçuk milisaniyelik bir e, high voltage göndermemiz lazım. O da ne diyor bize? yüzde yedi buçuk duty cycle'a denk geliyor. E, pozisyon artı doksan için iki milisaniyelik bir high voltage olan dalga e, göndermemiz lazım. yirmi milisaniye içinde. E, o da yüzde on duty cycle'a geliyor. Pozisyon eksi doksan için bir milisaniye. Orada yüzde beş duty cycle'a geliyor arkadaşlar. bir buçuk milisaniye yirmi milisaniyelik periyodik dal periyot e, olan periyodik olan dalganın içinde arkadaşlar bir buçuk milisaniyesi high gidecek. Yani e, beş volt gidecek. iki, burada iki milisaniyesi yirmi milisaniyedeki dalganın iki milisaniyesi e, şey gidecek. E, beş volt gidecek. Onu da zaten daha önce resmini size e, göstermiştim. Şurada bir daha var mı diye bakıyorum. Kendimi daha iyi ifade etmem için. İşte bu arkadaşlar. Bundan bahsediyorum. yirmi milisaniyelik periyotta bu yani her servoda farklı olduğu için mesela bu servoda nasıl bu? bir buçuk milis sıfır derece için bir buçuk milisaniyesi high gidecek. Burada da aynıymış zaten.
Ee, artı doksan için iki milisaniye, bir milisaniyesi burada. Burada iki buçuk milisaniye ama bizim servomuz için bir milisaniye. Ee, eksi do, pardon artı doksan için iki milisaniye bizimkisi. Bununki de iki buçuk. Pozisyon eksi doksan için eksi doksan için e, bizimkisi bir milisaniye, bununkisi sıfır nokta beş milisaniye arkadaşlar. Şimdi biz teker teker bir çalıştıralım bakalım. <clears throat> Şimdi şey için yapıyoruz. E, peki bizdeki karşılığı bunun ne? Onu da yazalım. Bizdeki karşılığı e, C, C compare değeri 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 yetmiş beş bizde. Bunun compare, aynen, compare değeri yetmiş beş. Burada kaç? Burada yüz. Burada kaç? Çünkü bizim A R R değerimizi C C L bölü A R R yapıp duty cycle'ı buluyoruz. Arkadaşlar burada da bizim için elli. Bir dakika. elli arkadaşlar. Şimdi buna göre elliden başlayıp arkadaşlar çalıştırmaya başlayalım. Şöyle kameramı da açayım ben.
Evet arkadaşlar, şöyle bir bağlantı yaptım. Servo motorun e, turuncu kısmını P A bir pinine bağladım. P A bir pinine bağladım. E, kırmızı ve kahverengisini de ground ve beş volta, kartın üzerine ground ve beş volta bağladım arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum. Bakalım, bakalım nasıl bir döngü yapacak. Şöyle arkadaşlar üzerine bir şey yapıştırdım. Kodumu çalıştırayım. Bakalım nasıl olacak. yetmiş beş yapalım. yetmiş beş yapalım. Öyle çalıştıralım. Hı, çalıştı. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Main dosyamıza gelelim. yetmiş beş ne değeriydi bunun? Pozisyon sıfır değeriydi gördüğünüz gibi. Daha demin hareket etti. Pozisyon sıfır değeri. Şurada bir kalem alanında yazalım üstüne. Evet arkadaşlar, burası sıfır derece. Bunu yazalım buraya. Umarım görünüyordur. Burası sıfır derece. Şimdi, e, şimdi buradan ne yapıyoruz? Bir de e, yüzü deneyelim. yüz. yüz değeri de ne ifade ediyordu bizim için? Bakıyoruz buradan pozisyon artı doksanı ifade ediyor. Çalıştıralım. Evet, burası da bu yönde arkadaşlar artı doksanı ifade ediyor. Bir de e, şuradan ne yapalım? Bir de elli değerini girelim.
elli değeri. Okey diyorum. O da bizim için eksi doksanı vermesi lazım. Burası da eksi doksan derece imiş arkadaşlar. Yani şimdi gördüğünüz gibi sapmayı görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde art, eksi doksan burası. Artı doksan da normalde burası. Sıfırı bura, eğer sıfırı bura kabul edersek yani. E, fakat bize şöyle bir şey verdi. İşte bu arkadaşlar, bunun sapmasının nedeni her ne kadar datasheet'e uygun bir kod da yazmış ol, olsak, e, yani bu e, duty cycle değerlerini datasheet'e uygun da yazmış olsak bize farklı sonuç verebiliyor. Neden? Çünkü e, bunlar arkadaşlar e, replika ürünler, yani fake ürünler. E, orijinal ürünler değil bizim çoğunlukla satın aldığımız ürünler. O nedenle orijinal datasheet'e uygun çalışmıyor olabiliyorlar veya çalışması gerektiği şekilde çalışmıyor olabiliyorlar. O yüzden kendi ayarımızı biz test ettikten sonra kendimiz yapacağız. Şimdi eksi doksanı arkadaşlar biz elli değeri girmiştik. Demek ki biraz daha aşağı inmemiz lazım. Buradan o yüzden ne yapıyoruz? otuz yapıyoruz ki biraz daha tam doksan dereceye, eksi doksan derecesine ulaşalım. Şimdi kodu yükledim. Gördüğünüz gibi eksi doksana geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Demek ki otuz, şöyle yazayım. otuz compare yazıyorum. Şimdi peki artı doksan için ne yapmamız lazım? Normalde artı doksana ne yazmıştık arkadaşlar? Şöyle gösterelim. Artı doksan değerimiz için biz e, yani otuz girdim arkadaşlar. Demek ki yüzde beşlik duty cycle'da değil de yüzde üçlük duty cycle'da çalışıyorum. Şöyle düşünün. E, eksi doksan değeri için tam olarak. E, peki e, artı doksan değeri için ben yüz değerini veriyordum. Demek ki burada da bir yüzde üçlük, yüzde ikilik bir sapma olursa arkadaşlar burası da yüzde yüz yirmi diyeceğim. yüz yirmi diyeyim. E, o da bakalım artı doksana gidecek mi? Bakalım. Yüklüyoruz. Evet. Bu da yüz yirmi değeri oldu arkadaşlar. Demek ki şuraya da yüz yirmi compare yazayım. Evet arkadaşlar, böyle hatta biraz daha mesela bunun açısı yine yüz seksen derece diyordu normalde datasheet'inde kaç derece diyor hemen bakalım. Datasheet'ine geliyoruz. yüz seksen servo can rotate approximately yüz seksen degree istiyor arkadaşlar. Bu yüz seksen derece diyor fakat şimdi biz yüz seksen dereceye doldurduk. Bakalım bir de kendimiz test edelim bu e, fake demoyu. Burayı mesela yüz otuz yapalım. Bakalım daha ileri gidecek mi? Daha deminki e, yüz yirmiden. Normal çünkü bir yüz seksen derecemizi tamamladık biz. Fakat Olacak mı bakalım. Şimdi bu çakma olduğu için evet, biraz daha geri geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuraya otuz vermiştik. Ee, onu da yirmi yapalım. Bakalım yirmiden de daha aşağı inecek mi? Gördüğünüz gibi biraz daha hareket etti daha demin. Evet, daha da aşağı indi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Demek ki e, yani aldığınız ürünler eğer çakmaysa datasheet'e uygun şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Siz bunları test ederek göreceksiniz. Peki şey diyebilirsiniz, Yasin yani sen mi doğru yaptın bunları diye düşünebilirsiniz. Fakat arkadaşlar biz bunları yani ben bunları daha önce şeyde baktım. Logic Analyzer'da baktım. Gönderdiğim dalga duty cycle'ları hepsi datasheet'e uygun. Fakat verdiği değerler yine bu şekilde oluyor arkadaşlar. Onu da size göstererek videoyu uzatmak istemiyorum. Ama isterseniz tabii ki de onu da çekerim. Yani gördüğünüz gibi kendi e, datasheet'inizi arkadaşlar bazı ürünler için çıkarmak zorunda kalıyorsunuz. E, şimdi bir de arkadaşlar şöyle bir for döngüsü yazalım. Bakalım güzelce böyle bir hareket etsin, geri gelsin, ileri gitsin arkadaşlar. Şimdi bunu kapatayım bu videoyu.